Selamünaleyküm. sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi dört. Boksörüm, Ahmet'im, evladım, sağ kroşemle birlikte şu anda kelime-i şehadet getiririz değil mi boksörüm?
Evet.
Aferin sana. Eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü enne ilah illallah ve eşhedü enne Muhammed'e abdü ve resulü.
Şehadet ederim Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim.
Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Resulü elçisidir.
Aferin sana, Allah peygamber sana olsun. Boks. La galiba illallah.
La galibe illallah.
Allah'tan başka galip yoktur.
Allah'tan başka galip yoktur.
Allah'tan başka galip yoktur.
Allah'tan başka galip yoktur.
Aferin sana, Allah peygamber olsun. Ya Rabbi bana böyle böyle bir evlat verdiği için sana hamdolsun, hamdolsun, hamdolsun. Seni çok seviyorum boksörüm. Allah peygamber sana olsun. Ve selam, Allah'a emanet olunuz.